Sevgili arkadaşlar, hayırlı günler. Bilindiği üzere geçen gün bakanlarımızın yaptığı açıklamalar üzerine arkadaşlar biz bir takım alternatif çalışmaların altyapısını hazırladık. Bu süreçte 30 Nisan'a kadar dershanelerde, kurslarda örgün eğitim yapılmayacağı belirtildi. Bizim yaptığımız çalışmalar neticesinde biz KPSS, genel kültür, genel yetenek, ALES, DGS hatta A grubu gibi bir takım platformlarda biz arkadaşlar sanal sınıflar oluşturduk. Bu oluşturduğumuz sanal sınıflara pazartesi itibarıyla Elazığ PEGEM Akademi portalına, platformuna rahatlıkla giriş yapabileceksiniz kullanıcı adlarınızla. Bu sistemin nasıl kullanılacağıyla alakalı bir takım slaytlar hazırladık. Ve oradan ders programını da görebileceksiniz. Bu dersleri rahatlıkla canlı izleyebileceksiniz. Bu canlı yayında hocalarımıza kafanıza takılan soruları sorabileceksiniz. Oldu ki hocamız o an soruya cevap veremedi. Mutlaka kısa bir süre sonra size dönüş yapacaktır. Hocalarımız derslere kaldıkları yerlerden devam edeceklerdir. Yani Osmanlı Devleti'nde dağılma döneminde kalmışsa hocamız tarih dersinde o derse kaldığı yerden devam edecektir. Bu dersleri kaçıran arkadaşlarımız sistemden giriş yaparak videoları tekrar izleyebilirler. Arkadaşlar tekrar bir açıklama yapıldı. Sınav 19 Temmuz'dan 6 Eylül'e ertelendi. Alan sınavları yine birkaç gün sonra, bir gün sonra ertelendi. Nisan'dan Mayıs'a kadar olan süreçte zaten bir kaybımız oluyordu. Derslere ara vermiştik. Bu 1,5 aylık süre yine bir erteleme oldu. Bu arada tamamıyla biz bu derslerin telafisini yapabiliriz. Hocalarımız Mayıs ayından itibaren inşallah derslerine devam edecekler yüz yüze. Ve bu dersleri çok güzel bir şekilde ek derslerle falan telafi edip bu süreci çok iyi şekilde değerlendireceğiz. PEGEM Akademi'li olmanın diğer bir avantajı ise memleketlerine giden, dönmeyen arkadaşlarımız kendi illerindeki PEGEM Akademi şubelerine giderek eğitimlerine devam edebilirler. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Dağ ne kadar yüce olursa olsun yol üzerinden aşar. Bu zorlukları, bu süreci hep birlikte aşacağız. Bu virüs neticede bir gün bitecek. Bu süreç de bitecek. Ama mühim olan bizim ümitlerimizin, kararlılığımızın, azmimizin bitmemesi ve motivasyonumuzun devamlı devam etmesi arkadaşlar. Dün yanınızdaydık, yarın da hep yanınızda olacağız. PEGEM Akademi ve hocalarımız olarak. Sizden ricamız lütfen evinizde kalın, sağlıcakla kalın, biz size geliriz.